Hani siz aşkı anlatırdınız uzun uzun. Sizin anlattığınız şekildeki o aşkı bir insan kaybetmiş. Yüreği yanıyorsa ne yapmalı? Benim anlattığım aşkı hiçbir zaman hiçbir kimse kaybedemez. Kaybediyorsa o zaman o kimse gerçekten hakiki manada aşk yaşamamıştır. Yalancıktan yaşıyormuş gibi görünmüştür. O ayran içip de rakı içtim numarası yapanlardanmış o. Sahte kabadayı yani. Sahte sarhoş. Hani ayranı doldururlar. Ayran içiyordur ama rakı içiyor numarası yapar. Ondan sonra bakarsın bir de sallanır orta yerde o. Bir de allof der. Ayran içmiş o. Bizim aşkımızdan tadan ayılmaz bir daha. Ayıldıysa tatmamış.